Konumuz kilolar olunca hepimizin ilgisini çekiyor. Bazımızın belki çok kilo fazlası var. Nereden başlayacağımızı bir türlü bilemiyoruz. Bazımızın da dirençli kiloları var. Hani verdik verdik ama o takılan birkaç kilo gitmiyor. Ya da bazıları da hani şöyle bir 2 kilo versem tam istediğim fit vücuda ulaşacağım dediğimiz ama maalesef beceremediğimiz kilolarımız var. İşte bu noktada bölgesellik devreye giriyor. Herkesin kilo alma şekli birbirinden farklı. Genetik mirasınız olabilir, hareketsizliğiniz olabilir, belki uyumuyorsunuz, belki su içmiyorsunuz, belki çok tuz tüketiyorsunuz. Daha sayabileceğim binlerce sebep var aslında. Dolayısıyla biraz sebebi bulup yola çıkarsak o zaman çözümlerimiz daha kolay oluyor. Bölgesel zayıflamada aslında bir mucize yok. Yani elma yersen basenin, armut yersen göbeğin erimiyor. Ama bazı minik tiyolar var, sizlerle paylaşacağım. Uzun vadede çok işe yarıyor. Önce bir sebeplerine gidelim. Armut tipi Türkiye'de daha az gördüğümüz bir bölgesel yağlanma tipi. Basenlerde hormonal etkileri daha çok gördüğümüz, hareketsizliğin ve tuz tüketiminin daha çok olduğu, su tüketmeyen kişilerde gördüğümüz bir yağlanma tipi. Ama armut tipini biz sağlık uzmanları olarak biraz daha çok seviyoruz. Çünkü en azından sağlığınızla ilgili riskleri daha az. Ama bakış olarak, fiziki duruş olarak tabii ki her bayanın olduğu gibi problemi olabiliyor. İşte bu noktada yapmamız gereken bitki çaylarından özellikle kiraz sapı, zerdeçal, zencefil ve yeşil çay gibi metabolizmayı aktive edecek bitki çayları ve karışımları sizin hayatınızda daha çok olmalı. Ve bunlar böyle bir bardak içerek değil, sabah, öğle, akşam mutlaka düzenli olarak en az 2 hafta günde 3 kupa içmek şeklinde devam etmeli. Hareket olmazsa olmazınız, çünkü bölgesel o yağlanmayı harekete geçirmeniz için yürüyüş özellikle size çok işe yarayacaktır. Baharatlar metabolizmayı aktive edeceği için her yemeğe bolca eklemelisiniz. Ama baseninizde yağlanma varsa biraz daha zerdeçal, zencefil ve acı pul bibere daha çok ağırlık vermeniz gerekiyor. Tabii ki biz bir şekilde spor yaptık, baharatları kullandık, bu önerilere dikkat ettik, yağları yaktık, hem de bölgesel yaktık. Nasıl gidecekler? Su içeceğiz. Su içmezsek yaktığımız hiçbir yağ gitmez. Dolayısıyla her gün düzenli olarak 2 litre su içeceğiz ve buna ilaveten bitki çaylarımızı tekrar hatırlatırım, unutmayacağız. Peki başka ne yapabilirim? Yani ben yediğime dikkat ediyorum. Uyguladığım güzel bir diyetim de var ama takıldı, o basende kalan 2 kilo gitmiyor diyorsanız o zaman yapacağınız çok önemli bir fark var. Beslenmenizde mutlaka fark yaratmanız gerekiyor. Yani her zaman klasik işte kibrit kutusu kadar peynir, bir dilim ekmek, yanında 5 zeytin gibi bir kahvaltı yapıyorsanız o zaman bunu bir kenara kaldırın. Bir kase ya da bir bardak az yağlı yoğurdun içine bir tane yeşil elmayı rendeleyin.
Tarçın ekleyin. Çok küçük böyle çay kaşığının ucuyla zerdeçal, zencefil ekleyin. Kahvaltılarınız artık bu şekilde olsun. Ya da öğle yemeğinizde karbonhidrat yiyorsanız kesin bir müddet. En az 2 hafta karbonhidrat tüketmeyin. Bunun yerine bir porsiyon et, ki bunlar daha hindi, tavuk ve balık gibi beyaz etler olmalı. 3 porsiyon kadar sebze almalısınız. Yani sebzeler daha çok olacak. Peki hangi sebzeler? Özellikle semizotu, bamya, patlıcan, kabak, kuşkonmaz olmazsa olmazlarınız olacak. Peki her şeyi yaptık. Çok ciddi tüyolar aldınız. Bunların dışında ne yapabiliriz? Özellikle yediğiniz o sebzelere ve salatalara bazı çeşnileri koyarsanız çok daha güzel yol alırsınız. Mesela elma sirkesi. Ama bu ev yapımı olacak. Bir yemek kaşığı kadar salatalarınıza, sebzelerinize ekleyin. Hatta yapabiliyorsanız bir tatlı kaşığı kadar suyunuza da ekleyin. Bunun dışında yaşlandırılmış balzamik kullanın ve yine doğal nar ekşisi mutlaka salatalarınızda olsun. Bunlar çünkü doğal probiyotiklerdir. Bağırsaklarınızı iyileştirdiği zaman hem duygu durumunuz çok iyi olacaktır. Yani yaptığınız diyetle daha mutlu olacaksınız. Hem de basen bölgeniz için vücudunuz biraz daha iyi çalışmaya başlayacak. Peki meyve tüketmeyelim mi? Karbonhidratı kesmiştik. Evet, meyvelerden de özellikle biraz 2 hafta kadar uzak durun bu dönemde. Özellikle belli bir yaştan sonra, 40-45'ten sonra vücudumuz karın ve bel çevresinde daha çok yağ depolamak için o bölgedeki yağları atmak istemiyor. O yüzden bu 40'lı yaşlara gelmeden önce bu sorunu çözmeniz gerekiyor. Geldiyseniz üzülmeyin, onun da bir sürü formülü var ama biz şimdi biraz öncesini konuşalım. Peki neden biz göbek çevresinde daha çok yağlanıyoruz? Yediklerimiz, içtiklerimiz, hatta ikisi de çok iyi olabilir, hareketimiz de olabilir ama gene de göbeğimiz yağlanabilir. İşte burada diğer bölgelerden farklı olarak stres devreye giriyor. Çünkü stres ve uykusuzluk, hele bir de ikisi bir aradaysa vücutta strese giren kortisol hormonu denen bir hormonu arttırıyor. Bu da maalesef karın ve bel çevresinde yağlanmayı direkt etkiliyor. Ve başka ne yapıyor? Siz stresli ve uykusuz olduğunuzda enerjinizin düştüğünü hissediyorsunuz. Galiba canım şeker istiyor diyorsunuz. Ya da daha yorgun ve karbonhidrat isteği yaratıyor. Dolayısıyla maalesef yedikleriniz de sizin aslında karın ve bel çevresinde yağlanmanıza neden oluyor. O yüzden birazdan anlatacağım yeme içme kısmına gelmeden önce mutlaka uykunuzu ve stres yönetiminizde bir kere göbek ve bel çevresinde yağlanmanız varsa dikkate alın. Peki ne yapacağız da bu göbek bölgesi eriyecek? Öncelikle bir numaralı kural, azaltmayacağız, şekeri keseceğiz. En azından 3 hafta. Çünkü maalesef insülini arttırdığınız müddetçe o bölgedeki yağlanmanın önüne geçemezsiniz. Şöyle küçücük yedim, ayağa bir şey olmaz o kadardan dediğiniz zaman insülininiz uyarılıyor ve maalesef çok şey oluyor. Bir türlü bitmeyen bir patinaj çekiyorsunuz ve bu tekrarlar sizi yoruyor.
Peki başka ne oluyor? Maalesef o kan şekeri yükseldiği zaman sizin iştahınız artıyor, daha çok kalori alıyorsunuz ama aynı zamanda beyninizi kandıramıyorsunuz. Hiçbir zaman iyi karbonhidratları da hayatınızdan çıkartamıyorsunuz. O yüzden sizden istediğim, eğer göbek bölgesi gerçekten çok büyük problemse kandaki şekeri bir anda patlatan basit şekerleri kesinlikle hiç tüketmeyin. Buna un, hamur işleri de dahil. Peki ne yiyeceğim? Meyveyi de abartmayacağım. Günde 1 ya da 2 porsiyon yiyeceğim. Bunun yerine daha çok baklagil tüketeceğim. Baklagil unlarından yaptığım ekmekler, krepler olabilir. Ya da glutensiz yulafları tercih edeceğim. En azından bir 2-3 haftalık sürede fark yaratabilmek için. Bunun dışında elma sirkesi, nar ekşisi, kefir, baharatların zencefil, zerdeçal, kişniş, kimyon, karabiber, kekik gibi karışmış halleri her yemekte mutlaka olmalı. Elma sirkesi salatada, sebzelerde mutlaka olmalı. Ama mutlaka hayatınızda düzenli olarak da devam edebilirsiniz. Ama bu 3 haftalık süreçte bulunması gereken mucizevi minik minik tohumlar var. Bunlar artık her yerde rahat bulunabiliyor. Keten tohumu, chia tohumu ve çörek otu her yemeğinize ekleyebileceğiniz mucizevi yağlar. Bizim göbek bölgesinde yağlanma olduğunda en sık duyduğumuz problem ne? Şeker değil, yağı kesiyorsunuz ve yanlış yapıyorsunuz. Göbekte yağlanmanız varsa o zaman siz sağlıklı yağları arttıracaksınız, şekerleri kısıp posa vereceksiniz, tuzu azaltacaksınız, suyu arttıracaksınız. Şimdi bu bilgileri bence yavaş yavaş dinleyin tekrar, hazmedin, yazın, hayatınızı bir düşünün, yaptığınız hataları bir çıkartın. Bazen şu da oluyor, ben bir şey yemiyorum Berrin Hanım ama kilo alıyorum. Peki diyorum yaz, birkaç gün içinde aslında neleri fazla yediğini göreceksiniz zaten. O yüzden önce bir kendi değerlendirmenizi yaratın, kendi tarzınızı belirleyin, hataları bulup her gün yerine bir tane iyisini koyun. Bu anlattıklarımın hepsini bir anda hayatınıza geçiremeyebilirsiniz. Panik olmayın, motivasyonunuzu hiç bozmayın. Ama birer adım attığınızda inanın vücudunuz size bire karşılık böyle onlarca adım atıp müthiş cevap verecek. Çünkü ona yaptığınız her iyiliğin mutlaka pozitif anlamda bir geri dönüşü kısa vadede oluyor. Bunu ben danışanlarımda da gördüm. Bilim de böyle söylüyor. O yüzden lütfen kendinize iyi bakmak için diyetlerinizde mutlu olacak sihirli formülleri kendiniz yaratın.